Selam Rujin Shipping ailem, bugün sizlerle Sulli öldü mü, öldüyse neden öldü, Sulli kimdi, bunun hakkında konuşacağız. Bir like atarsanız çok sevinirim. Tekrardan uyarımızı verelim, araştırdım ve yalan bilgi vermiyorum. Gerçek adı C H O Jinri, sahne adı Sulli. Google'da yazana göre kesintisiz zorbalık sonucu intihar etmiş. Bence ölmedi, sizce öldü mü? Ben S M Entertainment'in arkasından böyle bir şeytanlık çıkacak diye düşünüyorum. Siz de yoruma yazabilirsiniz. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan dörtte doğdu, yirmi beş yaşındaydı, cinayete kurban gitti. Bence bu son Güney Kore'de on dört Ekim iki bin on dokuzda vefat etti. Boyu bir altmış dokuzdu. iki bin dokuzda F X grubundan ayrıldı ve S M Town'a geçti. Son olarak kardeşi Choi D A E H'yi tanımıyorum ama isterseniz araştırırım. Şunu unutun bir de Sulli ünlü biri ama Google'a Sulli cenaze töreni yazınca bir sonuç çıkmıyor. Bir tek yedi yıl önceki video var, o da Sulli iki üç yıl önce öldü. Neyse işte, bence ölmedi, sizce yoruma bekliyorum. Bay bay aşklarım.